Ben uzun zamandır e, Verin Zehirleri adlı eseri okuyorum ve sahibi de buradayken <laughs> şimdi tekrar bir okuyalım diyorum.
Evet, yine.
Ama te- tereddütün var yani. <laughs> Evet.
Hayır, tereddütüm yok, yok tabii ki.
Evet, Verin Zehirleri doksan altı yılında yazdığım bir eserdir ki benim hayatımla ilgili. Benim iki tane hayatımla ilgili yazdığım eser vardı. Birisi Güler Duman'ın ok- okuduğu klip çekmişti, Yoruldum. Bir de Verin Zehirleri.
Evet.
Bu, bu iki eser kendi hayatım için yazdığım eserlerdir.
Verin Zehirleri ama gerçekten çok sevildi.
Bilirsin. Yani nacizane.
Tamam hadi aranızda tartışmayı bırakın da verin zehirleri.
Tamam.
Neredeyse ben içeceğim şimdi.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ömrüm geçti eyvahına zarına, ömrüm geçti eyvahına zarına. Bir gün gülemedim nazlı yarına, Ağustos ayında yağan karına. Aktı gözüm yaşı sel oldu gitti, aktı gözüm yaşı sel oldu gitti. Verin zehirleri kendim içeyim, bunca gam yükünü nasıl çekeyim? Ben derdimi hangi dosta dökeyim? Bütün sevdiklerim el oldu gitti. Verin zehirleri kendim içeyim, bunca gam yükünü nasıl çekeyim? Ben derdimi hangi dosta dökeyim? Bütün sevdiklerim el oldu gitti. Dost.
Viranedir bağım ötmez bülbüller, viranedir bağım ötmez bülbüller. Felek hep ağlatır halime güler. Sonbahar gelmeden sarardı güller. Kurudu yaprağım gül soldu gitti. Kurudu yaprağım gül soldu gitti. Verin zehirleri kendimi içeyim. Bunca gam yükünü nasıl çekeyim? Ben derdimi hangi dosta dökeyim? Bütün sevdiklerim el oldu gitti. Verin zehirleri kendimi içeyim. Bunca gam yükünü nasıl çekeyim? Ben derdimi hangi dosta dökeyim? Bütün sevdiklerim el oldu gitti. Verin zehirleri kendimi içeyim. Bunca gam yükünü nasıl çekeyim? Ben derdimi hangi dosta dökeyim? Bütün sevdiklerim el oldu gitti.